Çekiyorlar, niye çekiyorsun ki?
Neden gasp yaptın?
Hapsetmedim, Kuran satıyordum.
E
Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Gitti.
Niye verdi? Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayetel kürsi satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl ayetel kürsi?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
5 milyon niye verdi sana?
Geldi, ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum?
Evet.
Niye mi verdi 5 milyonu?
Aha.
Ya vay tövbe
Hadi gel köşeye, köşeye. 5 liraya mı satıyorsun onu sen?
5 milyona satmıyorum, kurban olduğum bak.
He, ne oldu?
4 kere haca gittik geldik. Aha dayıya söyle. Gerçek öyle bir şey dayı, Kuran satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
Sonra mı oldu şimdi Kuran satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin dayı?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele da. 5 milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorla.
Sen ayetel kürsi satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmiyorum?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayı bilmiyorum.
Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Eşheden ne ilahi mi diyor?
Tamam arkadaşlar, sağ olun.
Gel kardeş.
Onu da yaz. Boşuna çekme yani.